Konuş. Anlat. Tarif et, kimi gördün? Nasıldılar? Niye susuyorsun? Konuşsana, konuş.
Tamam Melike, sakin. Şöyle oturalım. Oturunca konuşuruz hadi.
Anlat hadi, konuş, seni dinliyorum. Kimdi onlar? Nasıl biriydin? Ne işin vardı senin orada?
Ben o gece uzaktan bakmaya gelmiştim sizin eve. Kenan seninle konuşacaktı. Bizi söyleyecekti.
Ee sonra?
Evin orada arka bahçeyi gözetliyordum. Işıklar kapalıydı, kimse yok sandım. Sonra sizin bahçeye iki kişi girdi.
Emin misin? İki kişi mi?
Evet, öyle gördüm.
Tamam. Tarif et, bir şey söyle, anlat hadi.
Karanlıktı. Yalnızca karartı gibiydi, bir şey söyleyemem.
Of, of.
Tamam, devam edelim.
Tamam. Gördün ama değil mi? Bir şeyler gördün yani. Anlat, onları anlat bari.
Hayır diyorum ya, ben arka bahçeden gözetliyordum.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Sevda, sonrasını da anlat. Devam et.
Sonra da çığlıklar duydum. Evin oraya gelince de artık insanlar toplanmaya başlamıştır.
Tamam, sen aynı ifadeyi polise de verdin. Bir de sonrasında neden geri çektirdin?
Ben yapmadım. Babam yaptı. Rahmetli Kenan'la gizli ilişkim olduğunu öğrenince bana çok kızdı. Adımızı çıkaracaksın dedi. İşte ne yaptıysa ifadeyi çektirdi.
Ya peki nasıl? Nasıl ya? Sen bana gelip sormadın mı Kenan'ı nasıl öldürdün diye?
Ben seninle tanışana kadar o iki kişiyi de sen çağırdın diye düşünmüştüm. Gerçeği öğrendin ve Kenan'ı öldürdün sandım.
Sonra peki gerçeği öğrenince ne oldu?
Korktum.
Korktun mu?
Evet, korktum. İfademi geri çektirirsem, ceza falan alırsam diye çekindim. Sen de zaten yatmıştın onca sene. Savcım gelip konuşmasa ben hala bir şey anlatamazdım.
Allah seni kahretsin be! Allah seni kahretsin! Gerçeği saklamışsın. Bunu yanına bırakmayacağım. Sen de tutuklanacaksın. Seni de içeri attıracağım.
Savcı Bey ne diyor? Böyle konuşmamıştık.
Melike tamam, sakin ol. Bak Sevda sadece konuşmak için geldi.
Sussun. Madem bu zamana kadar sustu, şimdi de sussun. Sen benden ne istedin ha? Sen benden ne istedin? Zaten kocamı almışsın. Hiçbir vicdanın sızlamadı.
Kusura bakmayın savcım, ben duramayacağım.
Nereye? Nereye ya, nereye? Tutuklayın bunu, tutuklayın.
Tamam Melike bir dur.
Nasıl durayım? Tutuklasanız da bir şey yapın, gidiyor.
Melike tamam yeter. Kendine gel.
Evin orada arka bahçeyi gözetliyordum. Işıklar kapalıydı, kimse yok sandım. Sonra sizin bahçeye iki kişi girdi.
Allah'ım sen büyüksün. Of Kadir. Sana da anlatamayacaksam kime anlatacağım bunları?